Serbest piyasa koşulları içerisinde bunlar olmasın diyemeyebilir ama işte bunları belli bir şehir merkezine, belli bir mesafede yapılanmalarını sağlayabilir.
Evet. Şimdi yayınımızı yavaş yavaş kapatacağız. Birkaç dakikamız var. TOSYÖV'ün KOBİ eylemini biz konuştuk. Şimdi 2012 yılında işte başka meslek gruplarında da bir takım şeyler olacak, atılımlar olacak. Mesela bilişim ön planda olacak deniliyor. Hani 2012 için aslında ekonomistler çok karamsar tablolar yayınlıyorlar şu anda. Zor bir yıl geçecek, 2011 yılından daha da zor geçecek falan deniliyor ama özellikle bilişim ön planda olacak. Girişimciler için daha güzel bir yıl olacağı düşünülüyor. Kazançlı bir yıl olacağı düşünülüyor. Siz tabii aynı zamanda bilişimcisiniz. Uzun sürede bir bilişim derneğinin de başkanlığı yaptınız. Özellikle sosyal medya, internet pazarlaması, mobil uygulamalarda bir şey olacaktı. Bunlar da sonuç itibariyle küçük yani KOBİ şeyine girer, tanımına girer. Bazı alanlarda başarıyı yakalayamamış KOBİ işletmelerine veyahut da girişimcilere bu alana kaymalarını tavsiye etmek isterseniz neler söylersiniz?
Şimdi tabii ki bunlar da her biri bir uzmanlık isteyen bir şey. Yani başka bir alanda faaliyet gösterirken bu alana geçmeleri çok kolay olmaz. Zaten biz var olduğu duruma bir sürü eleştirilerimiz var. Dolayısıyla belli bir ihtisas alanına geçmeleri kolay değil. Ama şunu yapmamız lazım. Yani Türkiye'de bilişim alanında sadece tüketici değil, üretici olması konusunda da çabalarımızın ve teşviklerimizin olması lazım. Bu anlamda aslında ben Teknopark yasasının çıkarılması konusunda çok emeğim vardır. Ve şimdi sayıyı bile hatırlamıyorum. Oldukça fazla Teknopark oluştu ve oradan da önemli ölçüde üretim yapılıyor.
Kuruldu.
Ha bu değerler bizim için şu anda yeterli mi? Maalesef yetersiz. Ama en azından şu var. Biz eskiden kendimizi işte Yunanistan'la, İsrail'le, Bulgaristan'la falan filan karşılaştırırdık. Yani şimdi daha büyük onları açtık.
Açtık diyorsunuz.
Yani şu anda ekonomik anlamda daha önde olan, bizde önde olan ülkelerle karşılaştırıyoruz ki bu bile olumlu gelişme diye düşünüyorum ben.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
KOBİ'leri ciddi anlamda bilgilendirdik diyebiliriz.
Hı hı.
Ama son olarak şunu söyleyebiliriz değil mi? Yani konuşmamızın arasında söylemiştik. Türkiye'nin kalbi KOBİ'ler oluşturuyor. Dolayısıyla KOBİ'lerin de teknolojiye ihtiyacı var. Teknolojiyi iyi kullandıkları sürece daha rekabetçi olacakları kaçınılmaz.
İşte tek başına o değil. Yani o çok önemli. Yanlış bir cümle değil ama KOBİ'lerin en önemli problemlerinden birisi finansman problemi. Bu finansmana kolay ulaşabilecekleri bir yapının, bir yasal düzenlemenin mutlaka mutlaka yapılması lazım. KOSGEB bugüne kadar kendini geliştirerek geldi. 2011'de önemli destekler verdi ve 2012'de de bunları farklılaştırarak
Ben araya gireceğim. Aslında yayınımızın sonuna geldik. Kapatmamız lazım ama ben şimdi bakıyorum tüm bankalar aşağı yukarı KOBİ'lere yönelik kampanyaları var. Kobi TV'leri var, Kobi çalışmaları var. Bu bankalar devamlı KOBİ'lere bir şeyler sunuyorlar. Yetmiyor mu? Yani gerekli teminatları veremedikleri için mi bu kredileri kullanamıyorlar?
sıkıntı burada. İşte mesela bu amaçla kredi garanti, bir de kredi garanti fonunun oluşturulmuş olmasına rağmen kredi garanti fonu da TOSYÖV'ün de belli bir ortaklığı olan bir yapı.
Birkaç cümleyle.
Onda bile belli bir teminatlar istendiği için hep sıkıntı bu.
Çok teşekkür ederim. Yayınımızı biraz daha açtık. Sayın seyirciler, KOBİ'yi bu akşam konuştuk. Konuğum Tösyöv Genel Sekreteri Rahmi Aktepe'ydi. Haftaya görüşene dek hoşça kalın, iyi akşamlar.